İbo'yu da çağıracağım mı C C Price'da? Kaan, Kaan seni mage yaptık. Kim o? Çıktı. Adamlar her kutu aldığında ümitleniyor arkadaşlar. Yapmayın böyle şeyler. Abi umut vermeyeceğim. Kafanız bitti herhalde. Bitmedi mi? Adam yedi hapis. Abi uyursanız ekmeğinizi çalarlar bak. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir iki kutu, bir iki kutu. Vur vur alıyoruz, devam. Vur vur alıyoruz, vur vur. Salağın Swiss serisi falan yok herhalde, vur. Bunu alırlar büyük ihtimal. Sen gene de vur ama. Alamadılar oğlum. Salak oldu. Bunu alabilirler. Vur vur. İlkleri alıyorsun sen. Devam et. Atakta kal. Vur vur. İzolde de vurmadı mesela. Aldık. Alırız ya. İlkleri alırız. Çok atak birikenlerde alamıyoruz. O da Mage'den kaybediyor büyük ihtimal. Büyükleri alırsalar büyükleri alırlar. Başka zor. Onu bile alamadılar oğlum. Hop gel gel. Zayıfsın moruk. Çıktı. Aldık. Geldi oğlum adam. Geldi adam.
İkimiz de hele durduk. G G. Yok ya. Çık çıktı moruk. Atak kırma atıyor sana değil mi tekle? Yürü yürü devam. Gerek yok, gerek yok, gerek yok. At. Ne yapacak burada mal gibi D B atıyor sadece. <laughs> Çıktı. Kür alacağım ben. Bot bas Fero. Ben on k alacağım. Kür aldım hatta önce. Yeni alamadı eşekler. O kadar kişi kür attık. Raz ölme. Fulledim ben. Çıktı. Adam çalışıyor oğlum, ne yapsın amına. beş dakikası var. beş dakikası var. iki iki geçe yedi geçe ben baktım şimdi. Evet evet. Vur vur. Gidecek ya. Kutu alamıyor demin. Bunu alabilirler, bir tık erken vurdular. Olmasın direkt.
Ağaç mağaç sikmeyeyim. Kutuyu al da sen gel. Sikevelt attı. <laughs> Ne sat le sat. Koş koş Atilla. Larkstone'a koş. Aldı aldı sikeyi aldı az önce, gel sen. Duke varmış. Duke mi beş mi ne o? Lan öleceksin lan. Su. Kutuyu almıyor lan. Hop. Koş. Koş koş. Vur vur devam et. Onların B P'si Beyonce'yi rezliyor. Öbür T S'den geliyordur. Muhittin atıyordur. Çıktı. A F K olmayın. Sefa hop. Yine alamadık oğlum, ne yapıyorsunuz? Böyle iki üç tur sekiz sekiz alsak. Ama hep ilk bossları veriyorsun. O zaman daha şey olacak. Yaşadılar zaten oğlum. Adamlar gibi yetmiş beşlerini açtılar. Sonrası da yetmiş beş açık değil mi diye soruyorlar. Çıktım ben altından. Vur burada eksikler. Vur egoyu alalım. Yapacak bir şey yok. Al buraya al. Al buraya al. Eksik varsa çeksene kanka. Tamam devam et. Miyeşe gelir herhalde. Alırlar büyük ihtimal bunu. Alamadılar, devam.
Onda bizim demecimiz var zaten. Torat. Bizim mageler onları vurdu vurdu. Devam et. Kür aldım ben de. Oğlum yoktu, Musto yoktu.
Ölümüne vur. Beni al.
Hadi hadi bomboş ver.
Tek başına bir tane B F kestim.
yirmi iki kalmış lan, gel bir tur atak amına koyayım.
Gel gel gelirler.
Gerçi o da doğru.
Beklerken gidelim bence. iki dakika bekliyoruz zaten.
Ha, olur aynen, iki, iki slot
Slotları hemen seri keselim. Red pot basın.